Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat boyunca cezalı kutu açılımı yapacağız. Birbirinden farklı star hediyelerimiz, mega kutumuz, e, efsanevimiz falan filan her şeyimiz var. Mecha Colt almayı planlıyorum arkadaşlar. Karakter veya kostüm çıkarsa Mecha Colt alacağım. Arka planımı beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada yüzümü gösterdim ilk video, o yüzden aşağı bir like atarsanız çok güzel olur, evet güzel olur. Ee, hadi o zaman arkadaşlar star hediyelerimizi açmaktan başlayalım kanka. Şöyle mega kutularımızı, kaos hediyelerimizi en sona bırakacağım. Zaten star hediyelerinden bir şey çıkmayacağı için kanka star hediyelerini hemen açıyorum. Bu arada arkadaşlar eğer ki star hediyelerinden de bir şey çıkmazsa en azından sizi eğlendirmek için bir şeyler e, açacağım bu arada arkadaşlar. Alacağım kostüm falan filan alacağım. Bu arada arkadaşlar üçüncü star hediyemizi açıyoruz ve hala bir şey çıkmadı. Umarım bir şey çıkar diye düşünüyorum. Yani çünkü hani ilk yüzümü gösterdiğim videoda, hatta ilk değil ikinci veya üçüncü olmalı. E, videoda bir Mecha Colt almak istiyorum kanka. Zaten bayağıdır da elmas biriktiriyordum bu olay için. E, siz de bu arada bana destek olmak istiyorsanız videoya bir like atabilirsiniz. E, bu sandığınızdan daha fazla destek olmak anlamına geliyor bu arada diyecektim. Kanka gerçekten star hediyelerinden hiçbir şey çıkmadı ama Mega kutudan ben çok ümitliyim. Gerçekten Mega kutudan ve kaos hediyelerinden bir şey çıkacağını düşünüyorum. E, hatta benim kaos hediyesinden efsanevi yazmıştı ve bir tane hiper şarj vermişti. Hatta bu video özel hiper şarja da bir tane e, şey Mecha Colt alacağım kanka. Eğer ki hiper şarj gibi bir şey gelirse ona da kanka Mecha Colt alacağım. Şimdi arkadaşlar burada kaos hediyesiyle e, bir tane daha kaos hediyesi ve mega kutu var. E, ama ben onları açmadan önce şuradaki aşamalı e, şeylerini de açmak istiyorum. Star hediyesini ve e, aşamalı hediyesini açmak istiyorum. Şöyle kanka gene star hediyesine hiçbir şey vermedi. Zaten bir şey vermeyeceğini bildiğim için bunları ilk önce açmak istedim. Şimdi aşamalı açıyoruz. Umarım aşamalıdan bir şey verir. Çünkü ben de gayet Mecha Colt karakterini almak istiyorum. Mecha Colt alacağım bu arada. Hemen şöyle açıyorum bu arada. Abi gerçekten mi ya, neyse. Tamam, sıkıntı yok kanka. E, bu arada mega kutuyu en sona bırakacağım. Mega kutudan çok ümitliyim çünkü. Direkt kaos hediyesini açıyorum. Umarım gerçekten kaos hediyesinden de bir şey gelir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kanka size de göstereyim benim telefonum. Ee, burada şu an. Kanka umarım güzel bir şey gelir diyerekten açıyorum. iki oldu. Abi süper ender oldu. Hadi bir destansı gelir mi? Destansı gelmeden açılıyor herhalde. Hadi. Abicim bu mu geldi gerçekten yani, bu kadar animasyon yapmaya değmez ya, gözünü seveyim. Neyse şimdi sondaki kaos hediyesini açacağım kanka. Umarım bundan da bir şey gelir çünkü ben de gayet Mecha, Mecha Colt karakterinin kostümünü almak istiyorum. Kanka süper ender oldu. Kankacım hadi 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 destansı. Hadi de. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Umarım umarım güzel bir şey gelir arkadaşlar. Ne olur bak, ne olur güzel bir şey gelsin abi. Abi ne geliyor? Ne geliyor? Süper Ender'den bir şey beklemiyorum gerçi ama. Bu ne lan? Oğlum iki saat animasyon izlettiler bize. Çok güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum ben. Ba- gelene bak ya. Neyse tamam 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 abi. Hala ümidi, ümidi kesme, mega kutudan çok ümitliyim. Mega kutudan o kadar çok ümitliyim ki. Şu an kanka mega kutuyu açıyorum. Evet açtım. Umarım yedi dokuz yazdı. Çok güzel. Çok güzel dokuz yazdı kanka. Kanka parlayacaksın mı? Ne olur parla artık. Kanka parla artık.
Kanka parlamazsan bile ben Mecha Colt'u alacağım ama parla artık, parla ya. Yani gerçekten videoda hiç mi bir şey çıkmaz ya? Yani gerçekten hiç mi bir şey çıkmaz ya? Neyse kanka sıkıntı yok. Ben yine de arkadaşlar sırf sizin için Mecha Colt kostümünü alıyorum bu arada. Ee, farklı kostümler falan filan da alabilirim. Siz de yorumlara kanka en sevdiğiniz Colt kostümü hangisi yazmayı unutmayın. Kanka benim şu ana kadar e, Işık Meleği Colt'tu. Ama büyük ihtimalle şimdi kanka e, bu Colt kostümü olacak. Büyük ihtimalle Mecha Colt olacak. Bu arada arkadaşlar videolarda bundan sonra arka planımı falan filan daha fazla görebilirsiniz. Bu arada gerçekten emeklerimin karşı olarak bir like atarsanız çok mutlu olurum ve kanka şöyle veriyorum ve kanka görüyorsunuz siz de zaten alıyorum ve yani gerçekten şu an çok mutluyum abi. iki yüz doksan dokuz elmas gitti ama bence değdi kanka. Büyük ihtimalle siz de alsanız değdi dersiniz. Arkadaşlar bence gayet güzel bir kostüm. Colt'un tüm kostümlerini teker teker alıyoruz şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok az kostüm kaldı. kırk dokuz elması bu arada bunların farklıları da varmış. Bunları da bir sonraki videoda ceza olarak alabilirim kanka. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.